Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda ABD vadelerinde hafif eksi bir seyir var. 0.3'e yaklaşan. Uzak Doğu'da Japonya yine 0.6 eksi, Çin ve Hong Kong'da ise yaklaşık 0.4'lük bir yükseliş var. Dün evet Trump yine yaptı yapacağını Brezilya'ya %50 gümrük tarifesi uygulayacağını söyledi. Bununla birlikte Brezilya varlıklarında ciddi dalgalanmalar ve değer kayıpları oldu. Özellikle Brezilya realinin bu hafta başında 5.40'larda seyrederken 5.60'a kadar değer kaybettiğini görüyoruz dolar karşısında. Tabii hemen Brezilya'da buna karşılık vereceğini söyledi. Diğer yandan hatırlayacaksınız bu bakırla ilgili Trump'ın %50'lik bir Ağustos başından itibaren vergi uygulayacağını söylemesiyle birlikte bakır fiyatlarında ve ticaretinde inanılmaz bir hareketlilik var. Ağustos olmadan önce transit transferde bile olan bakırı Amerika'ya getirmek için bakır tüccarlarının ciddi bir çabaları var. Farklı primler oluşuyor. Son 3 günde yaklaşık %20'ye yakın değer kazandı bakır fiyatları. Şimdi bizim açımızdan baktığınızda bizde bir bakır üreticisi yok. Yani genelde ama hep bu haberler sadece haber başlığıyla değerlendirildi. Bakırla ilgili tek düzgün şirket bildiğiniz Sarkuysan vardır. Sarkuysan'da bakır elektrolit ürünler üretir. Yani bakır aslında bir girdi kendisi için. Ama ne oluyor bu tip şirketlerde? Hani Tüpraş'ta da oluyor. Petrol fiyatları arttığında elinizde belli bir stokladığınız değer varsa işte 60 dolardan 70 dolara gittiğinde ondan olan bir stok karı yazıyorsunuz. Herhangi böyle emtia işi yapan şeylerde fiyat hareketlerinde böyle bir dönemsel karlılık olabiliyor. Dün onunla ilgili bir Sarkusan'da gözüme çarpmış bir hareketlilik vardı ama net nette hani dediğim gibi ne kadar stok tutar, ne etkisi vardır onu bilmek mümkün değil. Yakından takip ettiğim bir şirket değil açıkçası ama genelde böyle bakır haberlerinin hareketli olduğu zamanlarda hareket eden bir hisse ama dediğim gibi doğru anlayıp doğru harekette bulunmak da fayda var. Bakır madeni işletmiyor, bakır satmıyor. O yüzden o tarafı önemli. Eskiden Park Maden denen şirketin bir bakır madeni vardı ama onlar da devrettiler. İçinde şu anda sadece bildiğim kadarıyla bir kömür madeni var Park Maden'in. O yüzden net net bundan kâr eden bir şirket yok diye biliyorum ben.
Neler oldu? Evet, dün işte FED tutanakları vardı. İşte en son toplantıyla ilgili tutanaklarda yani FED üyelerinin arasında çeşitli farklı görüşlerin oluştuğu gözüküyor. Yani bir yandan Trump da Powell'a devamlı bir laf sokmaya devam ediyor. Faizlerin 300 puan inmesi. Yani biz 300 puan indirmeyi düşünüyoruz ama tabii bizim faizimiz %46. Bizde çok fazla bir etkisi yok. Kendisi 4.25'ten 1.25'e inmesini istiyor. Daha oldukça radikal bir düşünce tabii ki bu. Çok fazla tepki vermediğini görüyoruz artık bu sözlere açıkçası. Burada önemli takip etmemiz gereken dolar endeksi. Dolar endeksi bu sene ciddi değer kaybetti. Sene başından beri %7'lik, pardon %10'luk bir değer kaybı var. Yani bu çok tarihsel önemli bir değer kaybı açıkçası. Orada genel olarak doların zayıf olması diğer tüm ekonomiler için aslında pozitif bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Bizde de doların zayıf olması, Euro TL kurunun daha iyi performans gösteriyor olması aslında Euro ithalatımızın daha az olduğu için ve Euro ihracatımızın fazla olduğu için bizim için genel olarak ekonomik açıdan daha faydalı bir gelişme. Evet, dün akşam vadeli piyasa genelde saat 6 <clears throat> kapandıktan sonra piyasada çok fazla yakından takip edenlerin dışında çok takip etmediği bir vadeli piyasamız var bizim, biliyorsunuz. Saat 7 ile 11 arasında işlem görüyor. Bazen işte akşamki bir takım gelişmelere göre bir şeyleri fiyatlıyor açıkçası. Dün de hareketli bir akşamdı. Pozitif ama dün aslında piyasa kapanmadan önce hani herkes şey yapıyor da çok fazla artık dediğim gibi konuşulmuyor. Bankalarda çok ciddi bir hareketlilik vardı. Özellikle Yapı Kredi. Yapı Kredi'nin biliyorsunuz bir satılma hikayesi var. Bu geçtiğimiz seneden beri olan bir hikaye. Asıl o hikayenin geçen kısmı geçen 2024 Mayıs'ta ciddi bir rally olmuştu. İşte inanılmaz fiyatlamalardan bahsediliyordu. 13 milyar dolara satılacak Yapı Kredi. İşte bakıyorsunuz piyasa defter değeri 3'lere geliyor vesaire. Stratejik satın almalarda eskiden 2,5, 2.7 gibi finans banka falan satılması galiba, hatta 3'e yakındı diye hatırlıyorum 2005-2006 o dönemlerde Türkiye'ye inanılmaz bir yabancı stratejik ilginin olduğu dönemlerde o tip fiyatlamalar verildi açıkçası. Ama ben Türkiye'de herhangi bir bankanın hiçbir sebeple açıkçası enflasyon hani %5'lere düşerse belli bir zamanda demografiden dolayı belki yine 2-2,5'lara bir şeyle gelebilir ama hani bankaların iki defter değeri üzerinde olmasının mantıklı bulmuyorum aslında. 1,5'un üzerinde bile mantıklı bulmuyorum. Ciddi bir öz sermaye karlılığı olması lazım öz sermaye maliyetinin üzerinde. O resimde olmadığı için de işte böyle satın alma vesaire hikayeleri olmadığı zaman da bu anormal fiyatları görmememiz lazım ama Yapı Kredi'de ciddi bir özellikle <clears throat> Mayıs ayı başından beri bu üçüncü satın alma hikayelerinin piyasada dolaşmasından beri ciddi bir aslında baktığımızda takasta da bizim yerli kurumsal dediğimiz emeklilik fonları ve yatırım fonlarında bir orada pozisyonlarını, toplam pozisyonlarını %20'lik hisse adet bazında arttırdıklarını görüyoruz. Orada bir şey bet ediliyor. Yapı Kredi Bankası baktığımızda piyasa değeri olarak hemen söyleyeyim, dolar bazında söyleyeyim çünkü öbür türlü çok şey yapmıyor. 7 milyar dolar, işte hep 8 milyar dolar vesaire gibi bir rakam bahsediliyordu. Yani işte buradan %10-15 gibi yukarıda bir rakam, eğer öyle bir şey gerçekten varsa, olacaksa diye söylüyorum. Bundan sonraki beklentiler açısından. Şu anki en son bilançolarına göre 1.38 piyasa defter değerinde 1,5, hani bunun üzerine belki primli bir rakam açıklanır mı açıklanmaz mı baktığınızda 1,5-1.6'dan geçmesi çok anormal değil. Bankalar, yani bu iki banka öne çıkıyor aslında baktığınızda, özellikle yani iki banka öne çıkıyor. Birisi Yapı Kredisi, diğeri de <clears throat> baktığımızda Halkbank. Halkbank'la ilgili de biliyorsunuz işte bu Trump'ın yeni döneminde özellikle Türkiye-Amerika ilişkilerinde bir pozitiflik olduğu gözlemleniyor açıkçası. Bununla ilgili son dönemlerde genelde hep Türkiye hakkında negatif bile yazılar yazan işte The Economist vesaire, Financial Times gibi global medya kanallarında işte Türkiye-Amerika yakınlaşması ile ilgili yazılar da açıkçası ben görmeye başladım. Burada bir Halkbank hikayesi var. Halkbank bahsettik işte bu Zarrab davasından beri çok bankacılık sektörünün zaten çok gerisinde kalmış bir banka. Yurt dışından sendikasyon kullanamıyor vesaire. O yüzden orada da ilişkiler iyiye gelecek. İşte Türkiye'ye uygulanan CAATSA yaptırımları kalkacak. Bu elimizden 2018'de alınan ve bir parçası olduğumuz F-35 uçaklarının tekrar satışı vesaire hikayesi olunca bundan iki şirket çok etkileniyor. Birincisi doğal olarak herhangi bir yaptırım ve ceza gelmezse Halkbank. İşte Aselsan da tabii ki zaten göz bebeği bir şirket. Türkiye'nin yaptığı işlerle zaten büyümeye devam ediyor. Ama büyüyen savunma sanayi ile birlikte daha da fazla iş potansiyeli olabileceği için o da performans gösteriyor bu dönemlerde. Ama Halkbank tabii ki öne çıkıyor. Diğer bankalardan ciddi şekilde ayrışmış durumda 2025'te bu beklentilerden dolayı.
Yani bugün o yüzden ben gap'li bir dünkü şeyin akşam vadelinin kapanışı bir ipucuysa daha önce gördüğümüz gibi bir gap'li açılış olabilir diye tahmin ediyorum. Bankalara ilgi var. Her şeyden bağımsız olarak zaten diyoruz çok fazla zaman kalmadı. Önümüzdeki hafta artık faiz indiriminin gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Orada da yine diyaloglar yani ya da tahminler değişiyor. 250 ile 400 arasında tahminlerde bulunanlar var. İşte gelişmelere göre yani bizim beklentimiz aşağı yukarı yani beklenti benim kendi beklentim 300 baz puan civarında. Bu yeteri kadar alanın olduğunu düşünüyorum. Bir tek şunu da en son ekleyeyim ben. Ben kendim de hep takip ettiğim uzun zaman Ata'nın enflasyon tahmini ben yaptığım için ama artık ben yapmıyorum. Tabii ki benimle bir alakası yok. Ama fiyat gelişmeleri çok yakından takip ettiğim bir şeydir. Bizde 4 ay enflasyon verisi hatırlayacaksınız pozitif sürpriz yaptı. Yani 19 Mart sonrasında bile aylık enflasyonlara baktığınızda tahmin edilenlerle gerçekleşen enflasyon arasında pozitif sürpriz faktörü vardı. İlk defa sanırım Temmuz'da, tabii ki tahminler ona göre düzelir ama 4 ayın sonunda ilk defa böyle bir kötüleşmenin olduğu bir ay göreceğiz diye tahmin ediyorum. Birçok faktör var. Otomotiv zamları var. Akaryakıtta artışlar var. İşte diğer zaten idari bir takım zamlar oluyor biliyorsunuz ara dönemde vesaire. Temmuz enflasyonuna daha önceki 4 aydaki enflasyona sevindiğimiz gibi sevinemeyeceğiz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hani bütün bu gerçekleşmelere bakarak 300 değil de Merkez Bankası 250 de yaparsa niye 250 yaptı diye çok şaşırmam diye ben son noktayı söyleyeyim. Herkese iyi seanslar.
Herkese günaydın. Ben Göksel. Batuhan Bey'in de bahsettiği gibi piyasada özellikle dün banka hisseleri üzerinde güçlenen alımlarla beraber bir toparlama çabası gördük. Önceki iki gündeki yaşanan değer kaybı sonrasında dün %1.69 oranında bir yükselişte 10.167 seviyesinden kapanan bir süt endeksi vardı. Teknik göstergeler dünkü alımlarla beraber hafif toparlama çabasında olsa da net bir toparlanmayı şimdilik görmüyoruz. Bu nedenle bugün yaşanacak kapanışı yön konusunda belirleyici bir unsur olarak değerlendireceğiz. 10.100 ve 10.277 bandını gün içi destek ve direnç noktaları olarak takip edilmesini öneriyoruz. 10.100'ün üzerinde kalınabilmesi dünkü tepki hareketlerinin devamında destekleyecektir. Bu seviyenin üzerinde kademeli olarak bir alım stratejisi denenebilir ancak asıl hareketi başlatacak nokta 10.277 seviyesinin üzerinde bir kalıcılık veya kapanışı gerçekleşmesiyle olacağı kanaatindeyim. 10.277'nin üzerindeki bir fiyatlama bizi ilk etapta bir 10.550-10.600 bandına kadar da taşıma ihtimali güçlenir. Bu nedenle bugün yaşanacak kapanışta 10.277 ve üstündeki bir fiyatlama daha güçlü bir seyrin bir süre daha devamını görebiliriz. Vadeli tarafa geçersek pozitif bir kapanış görmüştük. Yurt dışı piyasalar kapanırken akşam seansında da yükseliş eğilimi devam etti. %2.02 oranla bir değer kazanımıyla beraber 12.019 seviyesinden günü tamamladı Ağustos vadeli sözleşme. Burada da teknik göstergelerde hafif bir toparlanma çabası var. Özellikle 12.000 üzerinde yaşanan sınırlı da olsa bir yükseliş gördük. 12.000 üzerindeki bir fiyatlamada uzun tarafın kademeli olarak arttırılmasını uygun buluyorum. Bu nedenle açılış ve sonrasındaki fiyatlarda biraz stop loss noktalarına yakın tutmak koşuluyla uzun pozisyon tarafında olunabilir. Burada da hareketi hızlandıracak veya ivme kazandıracak yer 12.244 direncin geçilmesiyle gerçekleşince söylemek gerekir. 12.244 seviyesinin üzerindeki bir fiyatlama bizi ilk etapta 12.577 ve daha yukarıda da 12.700 bantlarına kadar, direnç bantlarına kadar taşıyacaktır. Bu nedenle 12.000 üzerinde sınırlı pozitif, 12.244 seviyesinin üzerinde de artık daha güçlü pozitif bir seyirle beraber üst direnç noktaları hedeflenebilir. Gün içi açılacak pozisyonlar için, özellikle uzun pozisyonlar için stop loss noktası olarak ise 11.900'ü takip edilmesini öneririm. 12.000 seviyesinin altındaki fiyatlamalarla beraber bu seviyenin de kırılması geri çekilme eğilimi tekrar hız kazandırabilir. Yani beklentimizin aksine böyle bir kırılma görürsek de özellikle gün içi açılmış pozisyonlarda ısrar edilmemesini öneriyorum. Bankacılık endeksinden bahsedersek hemen oranın grafiğine de bakalım. Şimdi geçtiğimiz günlerde 15.500 seviyesinin üzerinde bir destek oluşturma çabası vardı. Bu destek oluşturma çabasıyla beraber bir yükseliş formasyonu olan bayrak flama görünümünde ortaya çıktığını söyleyebilirim. Dünkü ataklarla beraber de burada yukarı yönlü ivmelenmenin güçlendiğini gördük. Bugün itibariyle 15.900 ve üstündeki fiyatlamanın devam ediyor olması ilk etapta daha önce zirve olarak da gördüğümüz 17.130'a ve daha yukarıda da, yani bu direncin de geçilebilmesi ise orta vadeli bir trend hareketiyle beraber bayrak formasyonunun da hedef noktası olan 19.500 seviyelerine kadar bir atağı beraberinde getirebilir. Bu nedenle 16.000 üzerindeki fiyatlamalarda banka hisse tarafında olunmasının yararlı olacağı kanaatindeyim. 17.100 seviyesi burada kritik nokta olarak karşımıza çıkar artık. Bu direncin geçirip geçirmeyeceği de orta vadeli yön konusunda belirleyici bir eşik olarak takip edeceğiz önümüzdeki günler açısından. Şu anda aktarabileceklerim de bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Bugün Sentiment bültene baktığımızda tepki alımları ile birlikte güçlü yükselişin yaşandığını vurguluyorlar. Alımların genele yayılmakla birlikte en güçlü sektörlerin bankacılık, petrokimya ve enerji olduğunu, vadeli işlemlerde akşam seansında da alımların sürdüğü belirtilmiş. Yarın için de pozitif bir açılış beklentisini desteklediği vurgulanmış. Bugün sentiment değeri yüksek olan hisselere yeni giren bir hisse yok. Yüksek hisselerde sentiment değeri İş Bankası, Yapı Kredi, Mavi, Tofaş, Ford ve Garanti bulunuyor. Öte yandan Tofaş tarafında dün akşam bir haber vardı. Şirket 21 günlük planlı bakım nedeniyle üretimi durduracağını açıkladı. Yani hem planlı izin kullanımları, üretim hatlarında yapılacak bakım, onarım çalışmaları nedeniyle üretime geçici olarak ara verilecek. Burada üretim planlarında ya da işte satış adetlerinde bir etki beklemiyor. Zaten planlı her sene olan bir çalışma. Bu nedenle bu haberi nötr olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Öte yandan dün Tofaş'ın ayarı Mehmet Bey'le bir görüşmemiz oldu. Genel işlerin nasıl gittiği ve şirket görünümüyle birlikte. Biliyorsunuz ki Stellantis otomotiv pazarlamanın 400 milyon euro bedelle satın alma işlemi geçtiğimiz Nisan ayında Rekabet Kurumu tarafından şartlı olarak onaylandı. Şartların içinde hem yönetim kurulu ile ilgili bazı anlaşmalar vardı. Tofaş, Ford ve Koç ilişkisiyle ilgili. Öte yandan 256 milyon euroluk bir yatırım yapılacaktı. Hafif araç yatırımı yıllık 150 bin kapasiteye işaret eden. Açıkçası bu işlem tamamlandı. Artık Mayıs itibariyle Stellantis Otomotiv'in Opel, işte Citroen, Peugeot markaları şirkete konsolide ediliyor olacak. Öte yandan Fiat tarafında da şirket üretici olarak üretime devam ediyor olacak. Bunun haricinde K0 projesi vardı daha önceden şirkete verilen. Burada da yaklaşık 150 bin adetlik bir yıllık kapasite vardı ihracata yönelik. Bu sene şirket 70 ile 90 bin arasında bir ihracat adeti öngörüsü vermişti. Her ne kadar ilk 6 aydan ihracat adetleri çok güçlü olmasa da tüm versiyonların üretime başlaması ve ramp-up süreciyle birlikte açıkçası ihracat öngörülerinin yakalanabileceğine inanıyorlar. Öte yandan ileriye dönük olarak henüz ikinci çeyrekle ilgili bir indikasyon almasak da orada bir konsolidasyon da olacak açıkçası. Karışık bir dönemden geçiyor olacaklar. Fakat önümüzdeki süreçte açıkçası Tofaş'ın üretim adetlerinin artması, yeni modellerinin belli olması ile birlikte global Stellantis üretim ağındaki yerinin belli olması Açıkçası şirket için olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ben hatırlatmak istiyorum ki Egea üretimi 2025 sonunda bitiyor olacak ve bu üretimin bitmesinin ardından da Tofaş'a yeni bir binek araç modeli verilebileceğine inanıyoruz. Burada sonuçta yine bir kapasite boşluğu olacak ve bunun genel olarak JV olan hem Koç hem Stellantis tarafından bu üretimin değerlendirileceğine inanıyoruz diyebiliriz. Orada da bir potansiyel var. Açıkçası Tofaş'ı en beğendiğimiz hisseler listesinde tutmaya devam ediyoruz. En kısa zamanda da tahminlerimizi güncelleyip sizinle paylaşıyor olacağız. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Günaydın. Dün Tofaş'ın dışında bankalarla da görüşmeler yaptık. Tofaş tarafında ekleyeceğim konu şu: Kısa vade tabii birkaç çeyrek hala düşük satış hacimleri göreceğiz Tofaş tarafında. Tabii ki Stellantis'in pozitif etkisini göreceğiz ama yani şöyle söyleyeyim size, önümüzdeki 2-3 yılda çok çok daha farklı yerde bir Tofaş göreceğiz. Bunu kafamızın bir köşesinde yazalım. Çünkü ciddi bir plan var. İleriye dönük olarak 2027 itibariyle de kapasite kullanım oranı yüzlere kadar çıkacak. Yani tamamını kullanır hale olacak. Yeni modeller tabii gündeme gelecek. Yani uzun lafın kısası, kısa vadeli çeyreklik kârlar üzerinden bir şey söylemek şu an için yani çok çok faydalı değil. Çünkü en dip noktalardalar üretim tarafında ve genel ihracat tarafında. O yüzden Tofaş'a bakarken biraz daha uzun vadeli perspektifte ama en önemli belirsizlik ortadan kalktığı için Stellantis'le ilgili strateji belirlediği için aslında kısa vadede de o uzun vadeli beklentilerin netleşmesi hisseyi destekleyecektir. Bankacılık tarafında 3 bankayla görüşme gerçekleştirdik. Yapı Kredi, Garanti ve Akbank. Bu bankaların genel durumuna bakarsak, yani hepsinde benzer trend şunu görüyoruz. Net faiz marjlarında gerileme, ister istemez fonlama maliyetlerinin yükselmesiyle birlikte fee'lerde ve komisyonlarda bir iyileşme, trading dediğimiz işte al-sat kârlarında bir azalma, provizyonlarda dengeli bir durum, düşük vergi, yani düşük vergi oranı bu yani her banka için belki geçerli değil ama yani Akbank ve Yapı Kredi'nin sanki daha düşük vergiler ve sonuç olarak da yılın ilk çeyreğine göre her halükarda artı ve eksi birbirini etkileyen sebepler sonucunda bir miktar gerileme. Şimdi bunların boyutları üzerinde çalışıyoruz ama gördüğümüz kadar ilk intiba olarak Yapı Kredi'deki geri çekilme ilk çeyreğe göre, yine altını çizeyim, ilk çeyreğe göre konuşuyorum. Belki işte %5-6 o civarlarda gibi düşünmek lazım. Akbank'ınki biraz daha yüksek olabilir bizim şu andaki ön çalışmalarımız. Garantinin yine eksi tarafta olmasını bekleriz bir önceki çeyreğe göre. Şimdi bir önceki çeyrek göre de derken neden böyle söylüyorum? Çünkü yani geçen yıla göre farklılıklar çok olabiliyor ama çeyreklik olarak özellikle faiz arttırımları süreci tabii ki bütün beklentileri biraz öteledi birçok şirketler için. Bankalar arasında en temkinli olan belki Yapı Kredi'ydi. Hem geçen yılki hedeflerini tutturmakta zorlanmışlardı hem de bu seneye biraz daha temkinli başlamışlardı. Aslında en yakında onun beklentileri doğrultuna gitti faiz indirimleri konusunda. Çünkü daha ellerini korkak alıştırmış bir yaklaşımları vardı. Ki tabii ki böyle bir Mart'ta yaşanan bir krizi öngörmeleri mümkün değil. Ama onun etkisiyle gerçekten de herkes için bir miktar beklentiler ileriye dönük ötelendi. Net faiz marjları açısından bunu konuşuyorum. Yine altını çizeyim. Fee'leri, komisyonları büyütebildiklerini görüyoruz ve oranlarını özellikle Akbank tarafında fee ya da komisyon gelirleri bölü operasyonel maliyetler oranı %100'lerin üzerine çıkmış noktada. Yani o taraflarda yapıcı durum var ama net faiz marjlarında bu faiz kararları hareketleri sonucunda biraz tabii ki aşağı çekmiş durumda. Şimdi ikinci çeyrekten itibaren beklenen iyileşmenin, bankaların net faiz marjlarında olacak iyileşmenin bir miktar daha ötelendiğini görüyoruz. Bazı bankalar bu tarafta biraz daha temkinli bir tavır seyrediyor. Yani faiz indirimleri konusunda şu anda bizim Ata Yatırım olarak beklentimiz 250-300 baz puanlık bir indirim ve yıl sonu 36. Yani şu anda 46, 43,5 civarına gelir diyoruz Temmuz'da, yıl sonu itibariyle de 36'ya geliriz. Gördüğüm kadarıyla bankalarda da en azından 3 banka özelinde konuşuyorum. Burada da bir şey beklentisi var. Yani faiz indirimi beklentisi var. Fakat garantiyi biraz daha temkinli gördük. Yani faiz indiriminde onların aldığı sinyaller Merkez Bankası bazında baktığımızda biraz daha aşağıda olabilir gibi beklenti var. Ama son günlerde enflasyonun düşük gelmesiyle birlikte diğer tarafta ciddi bir şey var. Beklenti de var. Yani işler iyi giderse 400 baz puan falan olur beklentileri var. Toparlayacak olursak şu anda ilk intiba olarak Garanti, Akbank, tabii Akbank'ın bir miktar öngörülerini aşağı çekmesi mümkün olabilir ikinci çeyrek sonuçlarından sonra. Hepsi de bu ayın sonuna doğru açıklıyorlar sonuçları. Yapı Kredi'nin çok bir değişiklik olmayacak gibi. Garantinin de yine beklentileri, ROE beklentilerin alt bantına yakın. %30'lara da civarında bekliyordu Garanti. Yakın seyretmesini bekleyebiliriz. Bir de dediğim gibi 3. ve 4. çeyrekte Garanti biraz daha temkinli bir iyimserlik içerisinde faiz indirimleri konusunda. Diğerleri ise zaten belli bir noktada beklentileri var. Çok çok agresif beklentiler yok. Yani burada bir tercih yapmak istersem sıralama olarak yani aldığım renk açısından konuştuğumda Yapı Kredi, Garanti, Akbank sıralaması yapsak yanlış olmaz. Önümüzdeki günlerde diğer bankalarla da görüşüyor olacağız. Yani bu ona göre de önümüzdeki günlerde bilgilendirme sizlere yapıyor olacağız. Diğer bir konu politik tarafta işte terörsüz Türkiye konusunda açıklamalar bekleniyor. Kısa vadede bu tarafta bir şey beklenemeyebilir. Fakat ileriye dönük verilecek mesajlar önemli olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günkü görüşü konuşması yani ne boyutta ne detayda olacak bilemiyoruz. Ama tabii ki şu anda çok böyle gri konuşmalar var genelde. Ne olacak da bu süreç bu şekilde ilerleyecek diye bir beklenti oluşabilir. Ama orada şunu söyleyeyim size, ileride eğer orada bir gerçekten sükunet sağlanırsa tarım ve hayvancılık için ciddi potansiyel var. Bunu daha önceki işte Güneydoğu Anadolu projesi, GAP projesi, Demirel'in zamanında başlattığı proje aslında bir noktaya kadar geldi. Bundan sonraki aşamaları olabilir. Bu açıdan da, bu sulama açısından da Irak, Suriye ve Türkiye bölgesindeki durumlar önemli bir dengeydi. Şimdi bu bölgelerde belli bir istikrar kazanılması durumunda bu tip projelerin bölgesel kalkınmanın daha sağlıklı olması için bir yol açılacaktır. Fakat tabii ki burada çok hassas konular var. Bu hassas konulara nasıl eğilineceği ki Türkiye şu anda politik açıdan birçok dalgalı dönemden geçmekte. Ama bunların hepsini tarttıktan sonra biraz daha yine yabancı yatırımcının ya da yatırımcıların kararı önümüzdeki dönemi etkileyecek. Şimdilik de benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa alalım arkadaşlar. Buyurun.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.